Herkese merhabalar. Bugün Ay İkizler Burcu'nda arkadaşlar. Pluto ve Güneş'le de olumlu bir açısı var. Bu bizim için dönüşümsel bir enerjiden bahsediyor. Belki de hayatınızda başlatmak istediğiniz, karar verdiğiniz eğitimlerle ilgili ya da e, teknolojiyi ilgilendiren e, durumlarla ilgili hayatınızda dönüşümsel bir enerjiden bahsediyor. E, Güneş'in Merkür'le e, bir arada olmuş olması da aslında bir eğitim, belki de e, eğitimle ilgili bir konudan da bahsediyor olabilir. Yani duygusal anlamda biz dönüşümsel bir enerjiden bahsediyoruz. Yine Pluto ile Ay'ın olumlu açısı da tabii bizim e, duygusal anlamda güçlü dönüşümlerden bahsediyor. O yüzden bugün vereceğiniz ve Ay ikizlerdeyken iki buçuk gün boyunca vereceğiniz kararlar sizin hayatınızı dönüştürecek e, enerjiler barındırıyor. O yüzden başlatmak istediğiniz, çünkü Ay dolunaya doğru da gittiği için başlatma enerjisi de mevcut gökyüzünde. Bu enerjiyi kullanın derim. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.